Efendim merhabalar. Bu videomda sizlere tamir masraflarını kim karşılar? Bunun hakkında e, kısa bir bilgi vereceğim. Kimsenin e, tam olarak bilmediği bu konuya değinelim şimdi. Kiralık evlerde ya da iş yerlerinde herhangi bir e, tamir masrafı olduğu zaman bunu kim karşılar diye sorduğumuz vakit bu soruya e, genellikle kiracılar ev sahibi karşılar, ev sahipleri ise kiracı karşılar diye cevap vermektedirler. Evin ya da iş yerinin demirbaşları yani kombi, elektrik ve su tesisatları gibi yerlerde kiracının kusuru olmaksızın bir arıza çıktığı vakit bunu ev sahibi karşılamak zorundadır. Eğer ev ya da iş yeri eşyalı olarak kiralandı ise eşyaların tamamı demirbaş olarak kabul edilir. Ev sahibi demirbaşlarda çıkan bu arızayı tamir ettirmez ise kiracı tamir masraflarını kendisi karşılar. Lakin yapmış olduğu bu masrafı kiradan düşer. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.